Çek oğlum şunu.
Ah dünyasından oldu bir gaflet geldi.
Çekiyor ha.
Vay geldi.
Çekiyor elleme.
Ayrılık koku da sinamı deldi. Vay deldi. Yürü bir fani dünya. Senden em kaldı. Vay kaldı.
Hemen sen de dinle bir yudum çek.
Öldü bülbül gülü soldu neyleyim? Neyleyim?
Biz denaklıyız oğlum, sizin gibi yeni köylü müyüz?
Niye ben de derekli oldum oğlum Allah abi.
Kıratın üstüne
Biz de derekli olduk.
Ee, denaklıyız beğenin.
biz de geklik bak.
Biz denaklıyız oğlum.
Biz de derekli, biz de derekli olduk.
Biz de geklik öyle.
Ha.
İyi dinle bak.
Dinle bak, müzik dinle oğlum.
Bir uzun yayla yayla. Ne yapayım arkadaşlarım? Arkadaşlar. Kaderim böyle. Vay böyle. Varınca pedere, pedere doğruyu söyle. Anam. Vay söyle.
Bacanam, anam.
Bak of çekmediyse adam olmayın.
Çekti biliyorum.
Yemin ediyorum of çekti Ferhat.
İşten çekti.
Ferhat of çekti bak. Yani Ferhat değil de elimi öperim, yanlış anlama, elimi öperim. Eniştem vallahi of çekti. Varınca pedere, pedere doğruyu söyle. Dayım ata kurban ben de iyidir.
Dayım atı sever. Ben de iyidir. İyidir.
Ver baban çeksin de gel. Bebeğim de ye.
Valla söyle bir ne olacak?
El yazıya, el yazıya.
Duman duman çöl
Aa,
Ben söylüyorsam.
yazıya, ah aman aman ben yandım aman. Kurban olayım olayım.
Kurban olayım olayım, beşikte yatan kuzuya.
beşikte ya kan kuzuya var.
Kurban olayım olayım.
Yım olayım, beşikte yatan kuzuya.
Beşikte yatan
Alabayraklar kaldırdım.
Çifte davullar doldurdum.
Doldurdum.
Aman aman,
Aman aman ben
Ben
ben yandım aman.
yandım aman.
kınamayın
Kınamayın ahbaplara,
Kınamayın komşularım,
hayırsız
hayırsız gel
gelin
gelin getirdi.
getir.
getirdim.
Kınamayın komşuları hayırsız gel.
Kınamayın ahbaplara, belala gel getirdim.
Getir.
Ocakta kayfe kavrulur.
Dumanı göğe savrulur.
Ah aman,
Ah aman aman ben yandım ah.
ben yandım aman. Kurban olayım olayım, beşikte ya kan kuzuya. Karşıdan el eyleme, beni deli eyleme. Öldürürsen sen öldür, zalıma gol eyleme.
Öldürürsen sen öldür de zalim
Sen öldür, zalıma gol eyleme.
karşıdan geçti gelin,
Elinde desti gelin,
elinde teşti gelin, etme bir yol öpeyim de geçtim
öpeyim de gençliğim geçti gelin.
Etme bir yol öpeyim de, gençliğim geçti geli.
öpeyim de geçtim gel.
Oy neredesin, neredesin?
Nerede
Kaldır camın perdesi,
Kaldır camı perdesi.
diyeceğim çok ama da
Diyeceğim çok ama pek
pek
kalabalık yerde.
kalabalık yerde.
yerdesin.
Diyeceğim
Çok ama da kalabalık yerdesin.
kalabalık Ele olur ne olur, sevda sırrına ne olur. Gözdür alemi gezer de gönül birine olur.
Gözdür alemi gezer de gönül birinin olur.
Gözdür alemi gezer de gönül birine.
Keşke, keşke sazını da
Ulan Ferhat Baba
Acaba
getirseydin.
bir müzik çal lan.
vallahi.